Merhaba arkadaşlar, bugün FIFA 22 kariyer modunda 3 farklı kıtasal kupayı almaya çalışacağız ve bunun rebuild'ını yapacağız. İlk olarak Libertadores, sonrasında Asya Kıta Kupası ve en sonunda da Şampiyonlar Ligi'ni alarak üçlemeyi yapıp seriyi tamamlamayı planlıyorum. İlk olarak Brezilya'dayız, Atletico Mineiro'dayız. Videoya geçelim. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada konsept fikirlerinizi de bu videonun altına yorum olarak yazabilir. Daha sonrasında da arkadaşlarınızın yorumlarını beğenirseniz like atarak onu üste çıkarabilirsiniz. Hadi video zamanı. Şimdi Atletico Mineiro'nun kadrosu hiç kötü değil ama ben burada bazı isimleri satıp daha bilinir isimleri getirmeyi planlıyorum. 19 milyon euroluk bütçemiz var. Genç takımda yeteneğimiz kimmiş? Francisco Reis. Onu A takıma çıkaracağım. Diğer isimler kalacak. Yalnız altyapı baya baya kalabalıkmış. Takımın en yeteneklisi Giuliano Mestres'miş. Peki en değerlisi o mu? Hayır. Wellington Dano'ymuş en değerli oyuncu. Dano kalabilir. Stoper de fena değilmiş. Ama hücuma bir tanıdık isim getirmeyelim mi ya? Getirelim bence. Hatta orta sahaya bile tanıdık isimler getirebiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle takıma iki tane yıldız oyuncu getireceğiz. Yaşı belli seviyenin üstünde. Onlardan ilki Fernandinho. 5 milyon euro karşılığında Pep'le anlaştık. İkinci transferimiz Barcelona'dan olacak. Dani Alves ülkesine dönüyor. Brezilya'ya geliyor. Hatta burada takasla oyuncu istediler. Heitor Gesse'yi istediler. Tamam. Gesse dediğimiz oyuncu 72 ile oynuyor. 25 yaşındaymış. Barça neden böyle bir ismi istedi? Gerçekten anlamış değilim. Onu baştan söyleyeyim. İki tane de kaleci almak istiyorum. Yani birinin yaşı birazcık daha ileride olacak ve gene daha yüksek olacak. Diğeri de ikinci kaleci niteliğinde. Yalnız Dani Alves takasla verir miyim? Adam daha yeni geldi. Bir durun ya. Bir adam maça çıksın maça. 3 milyon euro istiyorlar. Matias Dituro için 2.850 diyorum. Bence anlaştık. Bir de yaşı daha genç bir kaleci lazım. Genç derken 29 yaşında kaleci getiriyoruz bu arada. Bu adam da kesinlikle rotasyon kalecimiz olacak. Gabriel Lecce'de oynuyor. Takasta elimizdeki kaleciyi de verdik. Bu arada iki tane oyuncumuza teklif geldi. Hatta Wellington Dano için Adrien Rabiot'u takasta kullanmak isteyen bir Juventus var. Ama buradan bir 40 milyon euro civarında almam lazım. Takasta kesinlikle Rabiot'u istemiyorum. Bize para 44 910 dedim. Weston McKennie'yi vermeye çalışıyorlar bu sefer de. Hani illa takasta oyuncu mu vereceksiniz? Yani madem öyle o zaman Alexandro'yu verip üstüne şöyle 12 milyon euro civarında verirlerse anlaşabiliriz. Bedavadan Alexandro geldi. Bir de üstüne para aldık.
Bir de Formo Sandrinho için yine takaslı bir teklif. Hatta Leandro Barreiro Martins iyi bir oyuncu bu arada kendisi. Lüksemburglu olması lazım. Geçenlerde de maçımız vardı ya. Yani bu adamla takas değil de direkt para verseniz nasıl olur? 8-400. Evet, Wellington'dan o satıldı. Yeni teklifler var. Satın alma opsiyonlu kiralamalı bir teklif geldi Jason için. Ama Jason bu şekilde gitmeyecek en azından. Stoper transferiyle devam edeceğiz. Juan Jesus Napoli'den ülkesine geri dönmek üzere 4 milyon euro teklifim. Anlaşıyoruz. Şimdi bizdeki sistemde 4-2-2-2 gibi, yani sağ kanat ve sol kanat yok. Sadece oralarda ofansif orta saha kullanılıyor. O yüzden Matheus Pereira transferi için geldik. Defansif orta saha istiyorlar hatta bu transferde. Madem öyle, defansif orta sahada çünkü Fernandinho'yu aldık. 4.1 artı defansif orta sahalardan biri. Bir ofansif orta saha daha alacağız. Yine takaslı oyuncu kullanabilirim. Hatta ofansif orta sahalardan birini de gönderebilirim varsa. Mesela Simao'yu gönderip üstüne 6 milyon euro değil de 5 milyon euro teklif etsem. Igor Coronado'yu istiyorum. Anlaşıyoruz. Bu arada Alexandra'ya teklif geldi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Juventus'tan hem de. Bu sefer Danilo'yu vermek istiyorlar takasta. Şaka mısınız abi? Zaten adamı takasla siz yolladınız. Bu arada forveti sattık. Ya buraya şöyle bir transfer yapalım. Higuain gelsin abi. Inter Miami'den Brezilya Ligi'ne 3.4'e. Bu arada bir teklif var. Kiralama teklifi. Geç abi geç. Yine rotasyon için alınabilecek isimlerden biri olduğunu düşünüyorum. Luis Gustavo'yu Fenerbahçe'den getiriyoruz Brezilya'ya. Transferde son 10 saate girildi. Olur mu bilmiyorum ama Teixeira'yı getirmeye çalışacağım. Burada hatta şöyle değeri de fena olmayan bir isim verdim. Üstüne 2,5 milyon euro. Anlaştık mı? Anlaştık. Ve Atletico Mineiro'da transfer bu sene tamamlandı. İşte gelenler ve gidenler tam liste. Bence önemli isimler getirdik. Biraz takımı yaşlandırdığımız gerçeği var. Ama zaten Brezilya Ligi'ne oyuncular biraz yaşlandıktan sonra gidiyorlar. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım diye düşünüyorum. Bizim şu Francisco Reis ofansif orta saha olacak. Yani ya forvet ya ofansif orta saha yapacağım. Şutu mükemmel değil. Gerçi pası da mükemmel değil. Kanat oynatmıyoruz. Kanat yapsak artar ama. İşte görüntüde de bu sene 11'imiz, yedeklerimiz ve kadro dışında bulunan oyuncularımız. Takvim olarak Ocak ayında başlıyoruz ve bir süre maç oynamayacağız. Sonrasında direkt Libertadores'le başlayacağız. D grubunda America Mineiro, Independiente, Deportes Tolima ile oynayacağız. Ben grubu çok rahat bir şekilde lider tamamlayacağımızı düşünüyorum. D grubu 3 galibiyet, 3 beraberlikle lider tamamladık. Son 16'da Colo Colo ile oynayacağız. Maç 1. Higuain 73'e kadar düşmüş.
Kötü haber o değil de stoperlerden biri de bayağı düşmüş. Ya burada Juan Jesus'un oynuyor olması gerekiyor diye düşünüyorum. Mantıken oynatmalı ama -2 keskinliği var. Biz oynatmaya başlasak devamını getirir mi? 1-0'lık galibiyet Alexandro. Rövanş günü geldi ve çeyrek finale gidiyor muyuz? 3-2 ile gidiyoruz. Yani tarih böyle bir fikstür görmemiş olabilir. Gerçekten bu nasıl bir fikstür? Flamengo ile çeyrek final oynayacağız ama bir gün sonra lig maçının olması biraz anlamsız değil mi sizce de? Bunlar da insan, bunlar da. Hadi Flamengo deplasmanı ve 1-0 Pereira. Rövanş günündeyiz. Takım biraz yorgun. Bir tık da rotasyon yaptım. 2-1'lik galibiyet Teixeira ve Higuain. Yarı finale gidiyoruz. Yarı finalde rakip Colón de Santa Fe. Maç 1. Yine deplasmandayız. Tam kadro. 2-0'lık galibiyet aldık. Hadi çocuklar. Bunun sonu final olsun. 2-0'la finaldeyiz. Finalin adı Red Bull Bragantino Atletico Mineiro. Tabi bu arada lig bitmedi. Ligin de bir haftası daha var. Kadrolar tamam. İlk kupayı alma zamanı geldi. Hadi alalım. Bragantino maça başladı. Sandro getiriyor. Alexandro şimdi arka direğe Higuain'e gelmedi. Çok iyi geçti. Coronado hala top onda. Çok güzel çekti bir de. Pası verdi. Pedranda. Higuain boşta kalan top. Higuain. 1-0. Tam bir kaos yaşandı orada. Ve Higuain'in önüne düştü. Rahat bir vuruş. Biraz zorlandı ama vurduktan sonra adam yere düştü. Varela. Şimdi Beretta son anda Antony derken vuruş geldi. Bizimki çok kötü kontrol etti. Stoper Duarte verdi pası. Gonzalo Higuain. Higuain ortada bomboş bir Padrenda var. Nuno Padrenda. Pas güzel. 2 oldu. Adım adım ilk kupaya doğru gidiyoruz. Çok rahat bir hücum yalnız. Kaleci <laughs> çok kötü rakibin kalecisi. Alexandro. Pas güzel. Pereira iyi oynadı. Padrenda götürüyor. Nuno Padrenda. Padrenda döndü. Padrenda 3 oldu. Nuno Padrenda. Yine çok rahat bir hücum. Müthiş döndü şurada yalnız Padrenda. Coronado'nun koşu yoluna. Coronado çekti. Şimdi pas Dani Alves'e. Dani Alves içe kat ediyor. Dani Alves yakalanmadı. Dani Alves vurdu, 4 oldu. 46'da attı golü. Alves. Yani rakip gerçekten kötüymüş, onu söylemek mümkün. Biz de çok iyiyiz. Bizim oyuncuları tutmakta çok zorlanıyorlar. Everticinho. Melvin önüne güzel aldı. Melvin vurdu. Ituro dönen top, Melvin tamamladı. 4-1. Çok rahat geçti şurada Melvin. İlk topta boşuna kaymışız aslında. Ama oraya sekeceğini nereden bilebilirim ki? Coronado. Dönemedi.
Derken Fernandinho. İkinci sarı karttan atıldı Fernandinho. 10 kişiyiz. Marlion. İyi pas denemesi. Alexandro müthiş müdahale. Pereira şimdi Teixeira'nın koşu yoluna. Everticinho'nun pili bitti. Alex Teixeira köşeye çekti. Teixeira hala top onda. Alex Teixeira aldı. Teixeira bizimkine çarptı. Şimdi iyi pas. Alminxa iyi indirdi. Dituro. Alex Teixeira şimdi pası verdi Sandro'ya. Alexandro getiriyor. Alexandro dönen top Teixeira. 5-1. Alexandro'dan iyi şut. Teixeira'nın önüne düştü ve 5-1 oldu. Ve maç bitti. 5-1 kazanıyoruz. Oraya şöyle Libertadores yazalım. Birinci kupayla başlıyoruz. Yeni rota Asya olacak. Şampiyon Atletico Mineiro. Ligde de yeni sezon sonu yaptık. Mineiro 56 puanla ligi de aldı. Kadroya gelecek olursak kimler yükseldi kimler düştü? Eksi 5 varmış, 38 yaşındaymış ama. Alexandro'nun artışı vardı. Artı birden daha fazla artan pek oyuncu yok herhalde. Mateus Pereira artı 3 demiş. Higuain eksi 4 dedi. Düşüş olan çok fazla futbolcu vardı. Performanslarda Igor Coronado takımın en iyisiydi. Pereira, Higuain, Fernandinho, Teixeira diye devam etti. Dani Alves ve Padrenda'nın performansları da iyi gibi duruyor. Şöyle de takımdaki en değerli oyuncu hala Juano Mestres. Krallara geldiğimizde Coronado gol kralı ligde. Asist kralı Padrenda bizden. Gol yenmeyen maç sayısında ise Dituro yine bizden lider. Evet, sıra geldi Asya Kıta Kupası'na. Kulüp olarak El Nasır'a geldik. Çünkü burada tanıdık isimler var. Talisca, Abubakar gibi isimlerin olduğu kulüpteyiz. Bununla birlikte yine Funes Mori önemli isimlerden biri. Rodriguez önemli isimlerden biri. 23-24 milyon eurolukta bir transfer bütçesiyle başlanıyor. Hatta en pahalı oyuncumuza bakalım. 31 milyon euroyla tabii ki Anderson Talisca. Şimdi biz geldiğimizde yani şu an Kasım ayında 11 hafta oynanmış, kulüp ikinci sırada. Yalnız Asya Kıta Kupası'na Ocak ayından sonra başlanıyor. Geçen senenin sonucunu gösterebilirim. Urawa Red Diamonds kupayı almış. Bizim kulüp yokmuş bile geçen sene. Öncelikle yapacağımız şey Ocak ayına gitmek olacak. Ve Ocak transfer dönemini iyi bir şekilde kullanmak istiyoruz. Hem lig hem de Asya için. Ocak transfer dönemine geldik. Bu arada altyapıya baktığımızda Daniel Rodriguez A takıma gelebilir tabii 16 yaşına geldiğinde ama diğer isimler o kadar da iyi değiller. Gerçi 16 yaşına geldiğinde de bizim işimiz kalmayabilir. Çok önemli bir kaleci transfer ederek başlayacağız. Adan'ı istiyorum Sporting'den. 35 yaşında. Tam buralara gelme zamanı gelmiş. Stopere de yıldız bir isim getireceğiz. Jerome Boateng. Lyon'dan istiyoruz. 8 milyon euroyla kapıyı açtık. Abubakar'ı istediler. O zaman 9 milyon euro verelim.
Ve Boateng'i bize verin. 6 ay sonrası için bir tane transfer yapacağız. Danilo D'Ambrosio Inter'den sözleşmesi bitiyormuş 6 aya. 2 yıllığına anlaşırsak kendisiyle güzel olur. D'Ambrosio Boateng defans attı. Bu arada kendisi neden Barcelona'da hiçbir fikrim yok. Oraya gitmiş, 5 ay sonra da kontratı bitiyor. Marcelo'yu bundan sonra El Nasır'a getireceğiz. 2 yıllığına da anlaşacağız abi. Niye Barcelona'ya gitmiş ki Real'den? Orta sahaya da getireceğim isim Marek Hamšík olacak. 8 milyon euro Trabzonspor'a. Bir yandan rotasyonda kullanırız diye Younes Belhanda'yı da buraya getireceğiz. 2.2 teklif ediyorum Adana Demir'e. Anlaşıyoruz. Şu an için bir kısım transferi bitirdik. Yani transfer bütçemiz bittiği için böyle devam edeceğiz. Önümüzdeki süreçte bakacağız kalan transferlere. Özellikle yeni sezonda. Yine satış olursa o adamları da satmayı düşünüyorum Ocak transfer döneminde. Mesela Madu ve Layami için teklif var. İkisini de göndereceğiz giderlerse. Funes Mori'yi göndermeyeceğim. Reddettik. El Emre için teklif var. 2.350. Bunu kabul ediyorum. Galatasaray Kim Jin-soo istiyor. Red. Şu an sol beke ihtiyacımız var. Ve transferi bu sene itibariyle bitirdik. Kadro yeterli seviyeye geldi. Çok yeterli bir seviye hem de. Ve Asya Kıta Kupası'nda B grubundayız. Shanghai Port, Vissel Kobe, Sydney Football Club. İlk iki gelir. Sezon sonu geldi. Pro Lig'de El Nasır ikinci oldu. Zaten gerideydik ama sadece bir puan farkla kaybetmek kötü olmuş. Asya Kıta Kupası'nda 3 galibiyet 3 beraberlikle lider olarak çeyrek finaldeyiz. El Ittihad'la oynayacağız. Kadroya gelecek olursak da yine inanılmaz düşüş var takımda, bu bir gerçek. Biraz yaşlı bir kadro olunca. Yeni sezonla birlikte yeni transferler gelecek. Daha da iddialı bir şekilde gireceğiz. Bu sene en iyi performans Jonathan Rodriguez, sonra Abubakar Talisca diye devam ediyor liste. Şöyle de hala en değerli Anderson Talisca. Ligde gol kralı Abubakar olmuş. Asist kralı Abubakar. Gol yemeyen maç sayısında bizim kaleci Bukari 7. Adan'da 9. olmuş bu arada. İki kalecimiz de listedeydi. Hadi yeni sezon yapalım. Yeni sezon başlıyor. Bütçe 13 milyon euro sadece. Orta saha için bomba bir transfer. Fred'in kontratı bitmiş. Bu sene o da kontratsız bir şekilde bize gelecek serbestten. Yani kupayı almak için bütün şartları, bütün imkanları zorlayacağız. Bir de sağ beke de çok bilinen bir serbest oyuncu getireceğiz. Alessandro Florenzi. Onun dışında serbestten belki bir tane Türk oyuncu bulabilirsem iyi. Onu getiririm. Yoksa serbest transferi bitirdik gibi bir şey. Benden söylemesi. Sol orta saha için de Osasuna'dan Orsic'i getireceğim. Önemli bir hızlanması var. 30 yaş, 76 gen.
Takasla oyuncu kullanmam abi. O adamları satsak daha fazla kar elde ederiz. Bir stoper daha çekeceğim. Onun dışında transferi bitirmiş olacağız. Yalnız burada mecburen takasla oyuncu kullanmam gerekecek. Çünkü bütçemiz yetmiyor. Maşaripov'u kullanıp üstüne 6 milyon euro verip Willy Boly'yi alacağız derken 9 milyon euro dediler direkt. 8 milyon euro desek anlaştık. Maaşın yetmesi için birçok oyuncuyu serbest bırakacağım. Kullanmayı düşünmediğimiz. Transfer El Nasır'da yeni sezon itibariyle bitmiştir. Onu bunu bilmem de çok sağlam bir kadro oluşturduk. Baya baya iyi kadro oldu. Hadi bakalım maç 1. Kendi evimizdeyiz. Galibiyet 2-1 Rodriguez. 2-1'in rövanşında yarı final. 2-1 ile daha geldi yine Rodriguez. Yarı finalde El Hilal'le oynuyoruz. Açıkçası bu takımı da kolay geçersek finalde rakibi dağıtabiliriz. 2-0 Hamşik ve Abubakar. Ve finale gidiyor muyuz? Rövanş günü 3-1 ile finaldeyiz Orsic. Finalde Oğuzhan Undai ile oynuyoruz. 11 görüntüde. Formalar tamamsa böyle daha iyi oldu. Hadi finale başlayalım. Yine final bu arada sezonun ortasında bir yerde. O yüzden ligi henüz gösteremiyoruz. Asya Kıta Kupası finali başladı. Hala top onda. Talisca verdi pası. Orsic. Şimdi Talisca vuruş defans. Pas Park Yong-woo. Leonardo döndü. Vuramadı. Leonardo şimdi vurdu Adan. Talisca. Talisca Rodriguez'e öyle bir top attı ki Rodriguez out. Anderson Talisca. Talisca vuruş geldi. Talisca! Ne gol attı ama. Anderson Talisca. Muazzam bir plase. Hem de durağan bir şut çıkardı. Yani o kadar uzaktan müthiş. Florenzi karşı karşıya. Florenzi out attı. İyi pas. Vako aldı. Vako verdi pası. Marcelo çok kritik Adan. Marcelo'dan best müdahale ever geldi. Fred. Marek Hamšík sol taraf oynadı Orsic. Çok hızlı hücumlar yapıyoruz. Orsic getiriyor. Orsic şimdi çekti. Orsic baktı ortaya. Hamšík. Abubakar vuruş geldi. Out. Abubakar. Hamšík. Abubakar. Abubakar. Kaleci son anda. Boli. Boli vurdu. Defanstan döndü. Boli gitti aldı. Boli. Şimdi pas. Hamşik. Marek Hamšík. Kaleci. Leonardo. Ara topu çok iyi. Golü yedik. Unvon Sank attı. Beraberlik geldi. Burada işler öyle kolay olmayacak dedi rakip takım. Talisca. Talisca çekti. Talisca onu da geçti. Talisca getiriyor. Talisca korner. Anderson Talisca. Talisca vuruş Talisca. Ne gol attı yine. Anderson Talisca ayağının dışıyla hem de. Tekrar tekrar izlemelik bir video Talisca.
Derken Aboubakar gitti aldı. Vincent Aboubakar Talisca'ya oynadı. Talisca'ya geldi top. Talisca 3 oldu. Talisca acımıyor. Hat-trick yaptı. Bir daha izliyoruz. Aboubakar kötü pas attı aslında da Talisca'nın önüne düştü. Unwonsang indirdi. Unwonsang out. Talisca Rodriguez de oynadı. Rodriguez de çıkıyoruz. Rodriguez getiriyor. Talisca verdi. Orsic vurdu. Korneri aldık mı? Evet. Sol taraftan geliyorlar. Seul. Seul hala getiriyor topu. Boateng araya girdi. Rodriguez de çok hızlı çıkıyoruz. Aboubakar aldı. Vincent Aboubakar. Aboubakar. 4-1. Topun dibine öyle bir girdi ki çıkmayacak noktaya. Vincent Aboubakar. Ve maç bitti. 4-1 kazanıyoruz. Evet, kupa Fred'in ellerinde. Şampiyon El Nasır ikinci kıtasal kupada geldi. Şu an Ekim ayındayız. En kısa tarihte önemli bir Avrupa kulübüne gideceğiz ve bence bu yıl içerisinde, daha doğrusu bu sezon içerisinde bir de gidip Şampiyonlar Ligi'ni alabiliriz. Hadi gidelim. Avrupa yolcusu kalmasın. Almanya'dayız. Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi'ni alacağız. Şu an geldiğimiz tarihte 10 haftada 23 puanla lider Bayern Münih var. Kadro bu şekilde. Yani mevcut kadro bile Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya yetecek bir kadro zaten. Griezmann'ı filan almışlar. Laimer'i var. Roman diye bir sağ bek var. Regen 81 ile oynuyor adam. Fena. Bütçeye de bakmak istiyorum. Ne kadarlık bütçe? 120 milyon euroluk bütçeyle devre arasında bir tane transfer yapacağız. Kesin. Bir de şu ana kadar Şampiyonlar Ligi'nde ne olmuş? 4'te 4 yapmış. Grubu lider tamamlamayı garantilemiş bile. Şampiyonlar Ligi'nde sonuç 16 puan ve liderlik. Rakip Marsilya. Stoper almayı düşünüyorum. Aymeric Laporte'u City'den 80 milyon euroya getireceğiz. Bir tane de sağ bek almak istiyorum. O da Van Bissaka olacak. Lille gitmiş. 83 geniyle burada oynar. İş yapar. 50 milyon euro da parayı verdim hadi. 54.2 %5 pay. İki transferle Bayern Münih'in transferini hallettik. Marsilya, Bayern Münih. Hadi çeyrek finale rahat gidelim. 2-0 Coman ve Leva. Rövanş günü geldi. Çeyrek final. 2-1 kaybetmemize rağmen hatta son dakikada gelmiş. Çeyrek finalde rakip Liverpool. Liverpool Bayern Münih maç 1. İyi sonuç, iyi sonuç. 3-1. İşte bu. İyi sonuç budur. Bayern Münih Liverpool rövanş günündeyiz ve kazanan 2-1 kaybetsek de toplamda kazanan biziz. Yarı final Paris Saint Germain'le. Hadi Bayern.
İlk maç galibiyet, galibiyet 2-2 bitti. Ah be. Ama kötü değil. Rövanşta da alabiliriz. Sanki. Hadi Fransa'da final gelsin. Hadi. 4-2 ile uzatmalarda yalnız 90'da Alphonso Davies takımı maçta tuttu. Sezon sonu yaptık. Bundesliga'da Bayern Münih 2. Wolfsburg şampiyon. Almanya Kupası'nda çeyrek finalde eğlenen bir Bayern Münih vardı ne yazık ki. UEFA Süper Kupası 2-2 bitmiş. Şampiyonlar Ligi finalinde rakip Atletico, Avrupa Ligi Chelsea, Konferans Ligi ise Rennes. Takıma gelecek olursak çok bir şey yapmadık. Neuer bu arada sene sonu ayrılıyor. 38 yaşına geldi. Yeni kontrat imzalamamıştık onunla. Yani onun dışında gelişimler var evet. Artı birler, artı ikiler o kadar. Yani yapacak pek de fazla bir şey yok. Lewandowski eksi 1 düşmüş. En iyi performans bu sene Gnabry. Hatta Gnabry değil. Toplamda Musiala, sonra Gnabry, Lewandowski diye sıralanıyorlar. Hatta Leva'nın performansı Gnabry'den daha iyiymiş. Takımın en değerlisi Alphonso Davies. Krallıklara baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde Leva ya da Gnabry'nin 5 tane gol atması lazım. Asist kralı Musiala olmuş zaten. Gol yemeyen maç sayısında Neuer'in şansı var. Gol yemezse finalde. Bundesliga'da Casteels, Hazard, Musiala ile eşit bu arada Hazard ve Gnabry. O da iki kişiyle eşit. Krallar. Evet, hazırsanız final zamanı. Şampiyonlar Ligi'nde final başladı. Palhinha çok sert hareket. Ve dakika 4 Atletico Madrid 10 kişi. Felix atıldı. Joshua Kimmich. Palhinha. Palhinha iyi top. Leroy Sané dönemedi. Bu arada Palhinha sarı kart. Kırmızı kart dedi. Bayern Münih'te 10 kişi kaldı. Bu ne? Palhinha atıldı. Kırmızı çok abartı ya. Şimdi Coman, Musiala. Faul yok dedi hakem orada çok ilginç bir şekilde. Derken Musiala defanstan döndü. Kimi? Şimdi Alphonso Davies. Alphonso Davies iyi attı önüne. Alphonso Davies. Oblak. Musiala. Top onda. Lewandowski. Lewandowski. Oblak. Sané. Sané verdi. Kimi? Musiala. Karşı karşıya Oblak. Mendes getiriyor. Mendes hala top onda. Mendes geriye çıkardı Neuer. Bas topun başında Koke de geldi. Koke atladı. Vas. Vuruş. Neuer. Joshua Kimmich. Şimdi Coman çok iyi oynadı. Alphonso Davies. Alphonso Davies Oblak. Derken Kimi aldı. Vuruş gelir mi? Geldi ama çok kötü Wan-Bissaka'dan. Leroy Sané. Şimdi Alphonso Davies'in koşu yoluna. Alphonso Davies tek de veremedi. Şimdi Lewandowski vurdu. Out. Musiala. Joshua Kimmich. Lewandowski. Oblak. Leva bir daha vuramadı. Lewandowski. Lewandowski. Out'a.
Coman verdi. Alphonso Davies ortaya. Musiala çok iyi oynadık. Kimi vurdu? Kimi? 89'da nihayet Oblak'a geçtik. Joshua Kimi. Çok güzel organizasyon. Çok zor oldu. Çok zor oldu bu. Kingsley Coman attı önüne. Coman'la sol taraftan geliyoruz. Coman. Coman ortaya. Mendes. Ve maç bitti. 1-0 kazandık. Kaptan geldi. Manuel Neuer. Ve 3. farklı kıtada 3. farklı kupa bizim. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.